Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde suni sulama göletine serinlemek için giren iki genç çocuk boğuldu.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde suni sulama göletine serinlemek için giren iki genç çocuk boğuldu. Yaklaşık bir saat süren çalışmaların ardından gençlerin cansız bedenlerine ulaşıldı. Edinilen bilgiye göre olay Akçakale ilçesine bağlı Ekinyazı mahallesinde meydana geldi.
Arayın da uyandım dedim, hemen arayın nerede? Arıyor telefon açıyor. Arıyor telefon açıyor. Aradım
Tarım sulamasında kullanılan artık suların oluşturduğu gölete giren amca çocukları Abdülbaki ve Salih Atsak bir süre sonra suda gözden kayboldu. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine 112 acil servis, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği ekipleri ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sualtı Grup Amirliği ekipleri yaptıkları aramada Atsak kuzenlerin cansız bedenlerini sudan çıkardı.
İlaç yapıyordum. Bir yattım, motor dediler yok. Arayın dedim. Arayın da uyandım dedim, hemen arayın nerede? Arıyor telefon.
Cenaze aracına konulan cesetler otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Aradım kurtarmış.